Merhaba gençler. Bugün sizlere düzgün çokgenlerden bahsedeceğiz. Düzgün çokgen adı üzerinde iki tane e, bir şeyinin aynı olması gerekiyor. Onlar ne? İç açıları ya da açıların ölçüleri ve kenar uzunluklarının eşit olması gerekiyor. Sadece açılarının ya da sadece kenar uzunluklarının eşit olması yetmiyor düzgün çokgen olması için. Örnek veriyorum, dikdörtgen. Dikdörtgeni düzgün çokgen saymıyoruz. Açıların her biri doksan ama kenar uzunlukları birbirinden farklı olduğu için. Aynı şekilde eşkenar dörtgen, kenar uzunlukları birbirine eşittir. Fakat iç açıların hepsi aynı olmadığı için düzgün çokgen sayılmıyor. Burada birkaç tane düzgün çokgen örneği verdim öğrencilerime. Bakın, eşkenar üçgen, düzgün üçgen yerine eşkenar üçgeni kullanırız. Düzgün beşgen, hem kenar uzunlukları eşit hem açıları aynı renk gösterilmiş. Kare, düzgün dörtgenin diğer adıdır. Düzgün altıgen ve düzgün sekizgen. Hem açıları eşit hem kenar uzunlukları gençler. Tanımını verdik burada. Şimdi yukarıda yaptıklarımızın bir kısmını irdeleyeceğiz. Mesela eşkenar üçgen gençler. Her bir açısı altmış derece, bir tane dış açısı yüz yirmi derece. Geçen ders size bütün çokgenlerin dış açılarının toplamının üç yüz altmış derece olduğunu ve bunun nedenini araştırmanızı istemiştim. Mesela şu elimdeki bir üçgen. Ben bu üçgeni şuradan başlatsam bir, başladığı yere geri döndürsem iki, şöyle açıya girsin diye üç, başladığı yere geri gelse, siz bunun döndüğünü farz edin. Ekrana girsin diye tam döndüremiyorum. Şuradan başlayıp bir tur attırdığımda bunu aslında kaç derece tam bir daire çizdirmiş olurum. Dairenin yani tam açının ölçüsü kaç derecedir? üç yüz altmış derece. Benim elimdeki üçgen de olsa, ongen de olsa, beşgen de olsa, dörtgen de olsa başladığı yerden baş, baş, başlayıp bir tur atıp tekrar aynı yere gelene kadar dış açıları kadar hareket etmiş olur. O da tam bir üç yüz altmış derece açı eşit olduğu için bütün çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Bakın burası yüz yirmi, burası da yüz yirmi, burası da yüz yirmi olacak ve kaç olacak? üç yüz altmış olacak. İ A T ben şey olarak gösterdim ona, iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. Bir tane iç açısının ölçüsünü bulmak için her biri birbirine eşit olduğu için yüz sekseni üçe bölersem kaç bulurum? altmış dereceyi bulurum. Bir dış açısının ölçüsüne bakarsak bütün dış açıların toplamı kaçtı çokgenlerde gençler? üç yüz altmıştı. Kaç tane dış açı var burada? üç tane. üç yüz altmış üçe bölersem yüz yirmi yapar. Arda bu bana sorduğun sorunun cevabı olsun sana. Peki kareye bakalım. Düzgün dörtgen demeyiz biz buna, kare deriz. Ee, iç açılar toplamı biliyorsunuz üç yüz altmış derece. İ A T kısaltılıyor, kısaltıyorum. Bir tanesini bulmak için ne yaparız? üç yüz altmışı dörde böleriz. Neden dörde bölüyorum? Çünkü hepsi birbirine eşit. Kaç çıkar? doksan. Bunu ilkokuldan beri biliyorsunuz. Dış açısı da yine doksandır. Çünkü üç yüz altmışı dörde bölersem dış açısı da doksan. Bakın doksan, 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 doksan yine toplamı kaç yaptı? üç yüz altmış. Gelelim düzgün beşgene. Bunlar çok kullanacağımız beş çokgenler olduğu için irdeledim tek tek.
Ee, bir tane toplam iç açılar toplamına bakalım. Bunu daha önce öğrenmiştik. N eksi iki çarpı yüz seksen idi. İçeride oluşan üçgen sayısı kadar. Elimiz kaç? Yani köşe sayısı kaç? beş. beşten iki çıktı yüz seksen. Bütün iç açılar toplamı kaçtır gençler? beş yüz kırk. Hepsi birbirine eşit midir düzgün çokgende? Evet. beş yüz kırkı da beşe bölersem bir tane bir tane iç açı, kısalttım bunu. beş yüz kırkı beşe bölersek bir tane iç açısını kaç buluruz? yüz sekiz. Bunu bilmenizde fayda var gençler. Ezberleyin demiyorum ama düzgün beşgenin bir iç açısının yüz seksen derece olduğunu, iç açılar toplamının beş yüz kırk olduğunu bilmekte fayda vardır. Bakın buraya yazdım yüz sekiz, yüz sekiz, hepsi yüz sekiz. Bir tane dış açısı ne yapar? Bu ikisi neydi gençler? Komşu bütünler. yüz seksenden yüz sekize çıkarınca yetmiş iki bulurum. Veya bütün dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmışı beşe bölersem bir tane dış açıyı yetmiş iki bulurum. Altıgene geldim. Önce iç açılar toplamına bak-, bakıyorum. Geçen dersimizde yapmıştık bunu. altı eksi üç yüz seksen. Bir daha buraları anlatmıyorum biliyorsunuz. İç açılar toplamı yedi yüz yirmi. Gençler altıgen düzgün olsun olmasın hiç fark etmez. Dünyadaki bütün altıgenlerin iç açılar toplamı yedi yüz yirmidir. beş yüz kırk da öyle beşgenler için, dörtgenler için de. Ama düzgün altıgen olunca bir tane iç açıyı bulma hakkım var. Neden? Çünkü hepsi birbirine eşit olduğu için yedi yüz yirmi direkt kaça bölüyorum? altıya. Bir tane iç açıyı kaç buluyorum? yüz yirmi derece. Hemen yerlerine yazdım öğrencilerim için. yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi. Tamam. Bir tane dış açı bulmak için ne yapacağım? Bütün hepsinin toplamı üç yüz altmıştır. üç yüz altmışı altmışa bölerim veya burası yüz yirmi ya gençler. Komşu bütünleri kullanırım. yüz seksenden çıkarır. Burayı da altmış bulurum. Düzgün sekizgeni de yapıp geçelim. İç açılar toplamı geçen ders öğrendiğimiz kuraldan bin seksen derece. sekiz tane birbirine aynı açı olduğu için bin sekseni sekize bölüyorum. Her bir iç açıyı kaç buluyorum? yüz otuz beş derece. yüz otuz beşi buraya yazdım. Dış açıyı bulmak için yüz seksenden kırk beşi de çıkarabilirsiniz veya üç yüz altmışı sekize bölüp kırk beşi de bulursunuz. O zaman şöyle bir kural yapabiliyor muyum? Yıldızladım gençlerim için. Düzgün çokgenlerde bir iç açısının, bir iç açının ölçüsünü bulmak için çokgenin iç açılar toplamını çokgenin kenar sayısını ne yaparım? Bölerim. Bir dış açıyı bulmak için de bütün dış açılar toplamı üç yüz altmıştı. Kaç tane kenarımız var? Engense bu n tane. üç yüz altmışı n'e bölerek bir tane dış açının ölçüsünü buluruz gençlerimize. Peki hemen bunlarla ilgili sorular yapalım. Benim bir pratik yolum var. Yani benim değil de herkesin var. Benim kullandığım, tercih ettiğim. Düzgün çokgenlerde bir iç açının ölçüsünü bulurken işlemlerimiz daha kalabalık. İşte n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n yapmak yerine ben iç açıyı bulmak yerine şunu yapmayı tercih ediyorum. Bütün dış açıların toplamı üç yüz altmış derece ya gençler. üç yüz altmışı köşegen sayı, pardon, köşe sayısına bölünce bir tane önce dış açıyı buluyorum. Sonra bu beraber yüz seksen olduğu için dış açıdan yüz seksenden dış açıyı çıkarınca iç açıyı buluyorum. Ne demek istediğimi burada göstereceğim. İki yolla yaparak öğrencilerime.
Dedik ki bir tane soru vermişim öğrencilerime. Düzgün ongenin bir iç açısının ölçüsünü bulunuz diyor. Peki hemen bakıyorum. N kaç? on. Ongen. on tane kenarımız var. Bir iç açısının ölçüsü kaç? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Hemen on eksi iki çarpı yüz seksen bölü on, sekiz çarpı yüz seksen bölü on, gerekli dört işlemi yaptım. yüz kırk dördü buldum. Ben bunu yapmak yerine şunu yapıyorum. Yani şu, şu kalabalık işlemi yapmak yerine şunu yapıyorum. Ya bu ongen mi kardeşim? Böyle bir ongenmiş gibi bir, bir parçasını çizdim. Ya ongen de olsa, yüzgen de olsa bütün dış açıların toplamı üç yüz altmış mı? Evet. Düzgün çokgen olduğu için dış açıların her biri de birbirine eşit mi? Evet. O zaman üç yüz altmışı ona böldüm. Bir tane dış açıyı buldum. otuz altı derece. E bu bir dış açıyla iç açı komşu bütünlerde yüz seksenden de otuz altıyı çıkarıp yüz kırk dördü buldum. Siz ister birinci yolu, isterseniz ikinci yolu, benim pratik olduğum yolu, pratik olarak kullandığım yolu kullanın, hiç fark etmez. Peki şimdi şuna bakalım gençlerimle. Bir düzgün çokgende bir iç açının ölçüsü dış açının ölçüsünün üç katı ise bu çokgenin kenar sayısı kaçtır? Kaçgen olduğunu vermemiş ama bir bilgi vermiş. Düzgün demiş. Düzgün demezse zaten bu soruyu çözemeyiz yedi değerli gençlerim. Hemen ben bir modellemek istedim. Bir tane sanki burada işte kaçgen olduğunu bilmiyorum. Böyle devamı neyse bilmiyorum. Böyle bir şey yaptım çokgeni. Hemen dediklerini yazdım gençlerime. Bir dış açının ölçüsü, ölçüsünün üç katı iç açı. Dış açı x ise iç açı onun üç katıymış, yani üç x. Tamam. Ya burası neydi? Ta altıncı sınıftan öğrendiğimiz komşu bütünler. bir x üç x daha kaç yap, e, kaça eşit? yüz seksene. Gerekli dört işlem dört x eşittir yüz seksenden x'i kaç buldum? kırk beş. Bu kimdir? Dış açı. Şurayı kırk beş buldum gençlerim için. O zaman burası kırk beş ise iç açı nedir? Ya yüz seksenden kırk beşi çıkarır, e, bulurum ya da ya da iç açının benden kaç olduğunu istemiyor. Benden kaçgen olduğunu soruyor. Tamam. üç yüz altmış, bütün dış açılar toplam üç yüz altmış ya. üç yüz altmış kaça bölünürse kırk beş yapar, bunu bulacağım. Çünkü en burada benim neyim? Kenar sayım. üç yüz altmışı kırk beşe böldüm. Kaç buldum? sekiz. Sekizgen. O zaman bu kaçgenmiş? Sekizgenmiş gençler. Gelelim bu soruya. Bundan sonraki sorularımızı beraber çözmek için yazmadım. Gençlerime beraber çözeceğiz. A, B, C, D, E düzgün beşgen ise x kaçtır diyor. yedi D'li gençlerim, yıllardır size söylüyorum. Geometride verilen sözel bilgileri sorun üzerine aktarmak sorudaki olayı görmek için çok kıymetlidir. Düzgün beşgen diyorsa ya bu kenarlar birbirine eşit midir kardeşim? Hemen ben o eşit olduklarını gösteriyorum. Onu gösterince çok işe yarıyor. Biraz önce düzgün beşgenin iç açılar, her bir iç açısının yüz sekiz derece olduğunu şurada gördük. Bir daha işlemini yapmayacağım. O zaman buralar hep kaç derece gençler? yüz sekiz derece. Şurası da yüz sekiz derece. Öğretmenim nereye varmaya çalışıyorsunuz? Burada bir ne oluşmuş gençler? B C D üçgeni. Bu B C D üçgeni nasıl üçgen?
Duyuyorum. B C ile C D eşit olduğu için ikiz kenar üçgen yedi değerli gençler. İkiz kenar üçgen. İkizkenar üçgenlerde kurşun kalemle yapayım, kırmızı karışmasın. İkizkenar üçgenlerde taban açıları birbirine eşit midir? Eşittir. Tepe açımız kaç? yüz sekiz. O zaman yüz seksenden yüz sekizi çıkarırım. yüz on olsaydı yetmiş kalırdı. yetmiş iki mi kaldı gençlerime? Her biri ikisi yetmiş iki ise bir tanesi nedir? yetmiş iki bölü ikiden eşittir otuz altı. O zaman şuralar kaç? İçini kurşunla boyadığım açı. Burası otuz altı. Burası da şu kurşun olan yer parça otuz altı. Bu D açısının tamamı kaç gençler? yüz sekiz. Çünkü bu düzgün çokgen. O zaman yüz sekizden de otuz altıyı çıkarırsam eğer benden istediği ay, x'i bulmuş olurum. sekizden altı çıktı. iki, ondan üç çıktı. yedi, yetmiş iki mi doğru mu yaptım? Aynen de öyle. Şu parça benden istediği x o zaman eşittir yetmiş iki derece. Peki bir başka sorumuza bakalım öğrencilerimle. Bakın buraya tavsiye olarak da bunu not düştüm. Defterinize yazarken de kalsın. Beşgenin iç açılar toplamının beş yüz kırk, düzgün beşgenin bir iç açısının yüz sekiz derece olduğunu bilmenizde. Ayrıca bütün altıgenlerin iç açılarının toplamının yedi yüz yirmi, düzgün bir alt, e, altıgenin bir iç açısının toplamının da yüz yirmi derece olduğunu bilmekte fayda var. Bilmezseniz dünyanın sonu değil, biraz önce öğrettiğim formülle bulursunuz. Yandaki şekilde K L M N çokgeni karedir diyor. Kare. Bütün kenar uzunlukları eşit ve şuraları doksandır. Hemen onları yazıyorum. Daha sorunun ötesine gitmeden ki görebileyim. Tamam. M, N M S R P de düzgün beşgenmiş. Peki bakın bu kenar böyle eşit olunca buraya da iki çizgi kullanabilirim. Çünkü N M kenarı hem karenin hem beşgenin kenarı gençler. O zaman bunlar da böyle böyle oldu. Düzgün beşgen en çok zaten karşımıza düzgün beşgen ve altıgen geliyor. O yüzden bu tavsiye uymanızı tavsiye ederim. Bu da aynı kelime iki defa. O zaman buralar hep kaç derece gençler? Daha önce yapmıştık. yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz. Şurası da gençlerim için yüz sekiz derece. Benden x'i istiyor. İstesin. Kurşun kalemimi alıyorum karışmasın diye. Şuranın tamamı yedi değerli gençlerim. Kaç derece? Duyuyorum üç yüz altmış derece. Bu üç yüz altmış derecenin bu parçası doksan, bir parçası yüz sekiz ise. O zaman yüz sekiz ile doksanı toplar. yüz doksan sekiz. üç yüz altmıştan çıkarırım. yüz doksan sekiz de üç yüz altmıştan da yüz doksan sekiz. Burası iki yüz olsaydı kaç kalırdı? yüz altmış. O zaman yüz altmış iki mi oldu? sekiz, on, dokuz, beş, on, on. Aynen de öyle. X eşittir yüz altmış iki derece. Tamam. Gelelim Sondan üçüncü sorumuza. A, B, C, D, E, F düzgün altıgendir diyor. Peki hemen dediğini yapıyorum. Düzgün altıgense bu kenarların hepsi birbirine eşittir kardeşim. Tamam. Bir de iç açıda bir düzgün altıgen olduğu için her biri yüz yirmi derece. Düzgün demeseydi bilemezdim her birinin kaç olduğunu. yüz yirmi. Şunlara yüz yirmiyi yazmıyorum çünkü onlar bölünmüş gençler. Orada bir olay var diye yazmıyorum. Mevcut olanları yazdım. Tamam. Buna göre A artı B kaç derecedir diyor. Desin. Önce A'yı bulalım. A biraz önce çözdüğümüz, diğer sayfada çözdüğümüz soruya benziyor A'yı bulmak. Şuradaki A B F üçgeni nasıl üçgen oldu gençler? Yine ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgen. O zaman A burası A ise burası da A'dır. yedi değerli gençlerim. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardım. yüz, pardon altmış. altmışı da ikiye böldüm hemen. Zaman kaybetmeyeyim şurada. otuz. A'yı kaç buldum gençler? otuz. Şurası otuz derece. Şuradan ok çıkarayım. otuz derece. Tamam. Bir de B'yi bulmam lazım. B de nerede gençler? F, E, D, C dörtgeninin içinde. Şu kenarlar hepsi birbirine eşit mi? O zaman burası B ise eşit kenara eşit açı. Burası da nedir gençler? B'dir. Bunu bildiğiniz mi iş kolay. Dörtgenden iç açıları toplamı kaçtı gençler? İlkokuldan beri biliyoruz. üç yüz altmış derece. yüz yirmi, yüz yirmi daha iki yüz kırk. Üşenmeyeceğim. Yazacağım. iki yüz kırk. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarırsam gençlerim için yüz yirmi mi kaldı? yüz yirmi. iki tane B yüz yirmi ise yüz yirmiyi de ikiye bölersem altmış. Bu da kimdir gençler? B. Benden A artı B istiyordu. otuz artı altmış o da eşittir doksan derece A artı B'nin cevabı. Tamam. Buradaki olay şuradaki ikizkenar üçgeni görmek. Burada da bunlar birbirine eşitse D F ile E C, pardon D C ile E F, şurada ikisinin B açısı olduğunu görmektir. Şu sorumuza bakalım gençlerimde. A B C'de düzgün beşgendir diyor. Hemen düzgün beşgen misin sen? Hemen aynı sembolü kullanıyorum. Tamam. Tamam. Ve yüz sekiz derece şuralarda bilgi, bildiklerimi aktarıyorum. Bakalım bunlar çok işime yarayacak mı? Buralara elleşmiyorum çünkü bölünmüş oralar. Ee, C D F G de kareymiş. Tamam. A, C D yine bakın biraz önce de bir soruda gelmişti. Ortak kenar. O zaman ben buraları da iki çizgi kullanabilirim. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Eğer böyleyse diyor D F E kaç derecedir? D F E yani bu x kaç derecedir diyor. Hmm. Bir bakıyorum. Ha, kare ise buralarda doksan mı? doksan. Abi baktım burada böyle bir kırma var. Komşu bütünler olsaydı, böyle dümdüz olsaydı yedi değerli gençlerim buraya doksan diyecektim. Ama burada böyle bir düzlük yok. Böyle bir eğrilik var, kırılma var. O yüzden burası doksan değil. Peki nasıl bulacağız Nida öğretmenim? Hiç panik yok. Şurada bir D E F neyi oluştu? Üçgeni oluştu. Bir baksın benim gençlerim, dikkatli baksınlar. Bu D E F üçgeni nasıl üçgen?
İkizkenar üçgen. Çünkü D F ile E F birbirine ne oldu? E D ile D F birbirine eşit oldu. O zaman burası X ise şu içini boyadığım yerde X midir? Aynen de öyle. Burası da doksan dereceydi. Öğretmenim bir sürü bilinmeyen var. Hayır. Önce şunun ikizkenar olduğunu yazayım. İkizkenar. Buranın tamamı kaçtı yedi değerli gençlerim? yüz sekiz derece. doksanı buradaysa buraya on sekiz derece mi kaldı gençler? Şu minnak parçaya. Şuraya on sekiz derece kaldı. E D açısı D E F üçgeninde on sekiz ise yüz seksenden on sekizi çıkarırım. yirmiyi çıkarsaydım altmış kalırdı. yüz altmış iki. Değil mi? Doğru yapıyorum. Bir daha yedi. Aynen de öyle. yüz altmış ikiyi de ikiye bölersem, çünkü bunlar ikiz aynı. yüz altmış iki bölü iki eşittir seksen bir derece. Benden istediği açıların her biri seksen bir, seksen bir, burası da on sekiz. Bunun ikizkenar olduğunu göremezseniz, D E F'nin ikizkenar olduğunu göremezseniz yapamazsınız. Onun için verilen o düzgün dediği yan hemen şu sembolleri yazın ki görebilirsiniz. Şu yok gençler, burası iki çizgi ama. Tamam. Son sorumuz öğrencilerimde. Yandaki şekilde diyor, yukarıdaki pardon. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. Hemen sen şunların hepsi birbirine eşit. Hiç ilerlemeden yazdım. Bir de altıgenin iç açıları toplamı yüz yirmi derece. Her biri yüz yirmi dereceydi. Onları da yazdım. Şimdi bakayım, işler burada olduğu için bunları yazmadım. Lazım olursa yazarım. K L M N O da düzgün beşgen. Peki bunu aynı sembolü kullanamıyorum. Buna iki çizgi kullanamam. Çünkü burayla bunun aynı olduğuna dair bir bilgim yok. Bunlara da tek çizgi atayım. Hiç problem değil. Açılarla ilgili bilgilerini yazayım. yüz sekiz. Her bir iç açısı yüz sekiz derece. yüz sekiz derece. Fazla öteye gitmeyeyim. Buna göre diyor C Z O, C Z ne gibi olmuş bu da. C Z O kaç derecedir diyor. Peki hemen bir bakıyorum öğrencilerime. Şu B K Z bir üçgen mi? Nasıl bir üçgen olduğunu bilmiyorum. Çeşit kenar herhalde. Hemen ben şuradan bu kurşunla boyadığım yer şu altıgenin neyi? yedi değerli gençlerim dış açısı. Burası yüz yirmi ise burası kaç derece? altmış derece. Harika. Bu içini tükenmez kalemle boyadığım yer, bu da aslında bir beşgenin dış açısı. Burası yüz sekiz ise burası kaç gençler? yetmiş iki. O zaman B K Z üçgende ne yapacağım? B K Z üçgeninde altmış ile yetmiş ikiyi toplayıp yüz seksenden çıkaracağım. altı yedi yüz otuz iki. Ay, bunu buraya niye yazdım? yüz otuz iki. yüz seksen dereceden de yüz otuz ikiyi çıkarırsam ondan iki çıktı sekiz, yediden üç çıktı dört. Cevabımızı kırk sekiz derece bulmuş oluruz. Ödevlerinizi birazdan WhatsApp'tan yollayacağım. Bir diğer dersimize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.